Hepinize merhabalar, ben Beroiw. Bugün sizlerle beraber açıklama niteliğinde bir video yapacağım. Evet, videoya geçmeden önce like atıp kanalıma abone... Oğlum ben niye konuşamıyorum lan? Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kanalıma. <laughs> O zaman videoya geçelim. Evet, açıklama niteliğinde bir video yapacağım demiştim zaten. Şimdi abi biz yarın yani yeni Brawl Pass sezonu geliyor bildiğiniz gibi. Siz bu videoyu bugün mü izlersiniz, yarın mı izlersiniz bilmiyorum. Ama yarın Brawl Pass Plus falan alacağım, okey de işim var. O yüzden yarın videoyu çekebilir miyim? Gerçi çekersem bile yani salı mı atarım bilmiyorum. Yani haberiniz olsun, alacağım kesinlikle Mo'yu falan, Mega Kumbara'yı. Ama inşallah videolarını yapabilirim. Brawl Pass videosunu yaparım net. Ama Moe videosunu da inşallah yapabilirim. O zaman şimdi Mega Kumbara'yı bitirmiş bizimkiler. Helal olsun. Ve 40 tane star hediyesini alacağız yani. Oğlum ben o boğazıma ne oluyor, dur bir. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi kulüpte bitirmişiz Mega Kumbara'yı. Ve burada sadece 4 kişi katkı. Oğlum ben niye konuşamıyorum lan? Katkı vermemiş. Yani Mega Kumbara'yı doldurduk. Sanırım 40 star hediyesi verecekler. Ben tabii ki artı alamayacağım. Çünkü ben kaçıncıyım? 13.'üyüm şu an. 26 kişiden tam ortadayım lan gene. Okulda da öyleyim. 30 kişiden 15.yim. Tam ortadayım. Evet tamam, o zaman şimdi ne yapalım abi? Birkaç maç oynamak istiyorum. Bu arada hiç Brawl Stars'a girmedim. Hala Gladiator Colette duruyor ekranda. Çünkü hiç oynamadım dünkü videodan sonra. Evet, Star hediyesini de alırız hem Brawl Pass'ten. Belki bir efsanevi çıkartırız. Neyle oynayayım? Nerede oynayayım şimdi ben? Şöyle bakıyorum. Ha şunu da oynarız Jackie ile abi. Tamam, Jackie ile oynarız. Bu arada internet var ya, interneti yeniledik. Yani daha iyi inşallah internet yani iyi eski haline dönmüştür. Ama pek zannetmiyorum, hiç oynamadım yenilendikten sonra. Hala Google'da falan kasıyor abi. Ama sadece bana kasıyor anasını satayım. Herkes takur tukur işliyor, bana kasıyor evde. Evet, maçımıza başlıyoruz abi. Karşıda garip grup adamlar var. Rico falan var. Sıçacaklar ağzımıza büyük ihtimalle. Ama evet, bu arada internette hiçbir düzelme yok anasını satayım. İnternet hala aynı. Ve bizimkiler çok kötü oynadı orada. Aha, daldım şuna. O rafa da dalsaydım keşke. Ben şuradan o şurada beklerim ben ha. Şurada neyse. Şuradan şöyle dalsak. Bu bir vurdu. Tamam, ben de vurdum ona bir tane de. Alın şu topu oğlum. Bana vurmayın lan. Neyse, Shelly bir şeyler yapar bence. Shelly iyi oynuyor gibi. Şimdi Dynamite'da bir ultiyle aslında bitirebiliriz bunları biz. Bir ultiyle bitirebiliriz bunları. Ben şu Rico'yu çeksem bir ölse. Allah'ın belası anasını satayım. Hala sıkıyor bak. Ben şöyle şurada bir yer alacağım. Heh. Şöyle alalım. Ananı, Rico oradan gelmiş. Bir dakika, şurada bekleyeceğim.
Şöyle bastım. Abi ultiyi de bastım. Tamam, öldü o. Rico'yu da öldürün, helal. Tamam, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Bu arada bende şey kış Jackie'si var yani. Oğlum ezan okunuyor. Kış Jackie'si var. Kış Jackie'si ne lan? <laughs> Kış Jackie'si yani kış sondajı Jackie mi ne? Abi bilmiyorum. Aha ben daldım şöyle. Allah Allah. Hoppa. Rafa fake'imizi attık. Tamam. Bu maç bitmez yalnız ha. Yemin ediyorum. Ezan da okunuyor. Normalde video devam Aha sıçtık. Video devam etmek istemiyorum ama. Hop şöyle bir şey yaptım. Ah be, tutamadım. Hadi lan. Ah be. Yenileceğiz büyük ihtimalle. Her tarafta açıldı abi. Burada Jackie Meki iş yapmaz. Şimdi ben Rico deneyeyim bir de burada. O adam işe yarıyorsa. Tamam. O helal lan Mike. Hadi lan Mike. Atar mısın lan? Attı mı lan? Attı be, helal Mike. Tamam, maçı vermeyelim. Maçı vermeyelim. Tamam, salmayacağım. Salacaktım normalde, kesin yenilirdik çünkü ben gene soldan devam edeceğim. Bizim Mike gene bir şov yaparsa çok güzel olur. Aha ben ananı internet. Aa, tamam. Şuradan şöyle Jack ıskaladı. Vuralım çaktırmadan bir tane. Aha. Ah be, şey Mike dondursaydı ona girdim içeri. Abi öldüm. Orada eğer ki ulti atabilseydim harika olurdu. Tamam, Mike kesti Rico'yu. Geliyorlar bu arada. Aa tuttum. Abi tutun hadi. Hadi lan. Aa tuttuk, vallahi tuttuk, dur dur. Yedik ama. Yapma be. Neyse. Şimdi bir maç daha oynayacağım. Normalde açıklama niteliğinde bir video olacaktı. Bu arada 1000 abone olduğumuzda soru cevap gelecek. Daha 38 abone miyiz neyiz? Evet, girdik. Karşıda Mortis var, harika. Tamam, Mortis bir şey yapamaz şimdi ama bizde de Bull AFK abi. Şu an 2'ye 2 gibi bir şeyiz. Mortis bir şey yapamaz da Charlie Surge falan benim anti ya. Aa buraya atlayacak. Gel lan Charlie buraya. Ya Bull ya, of. Hayır lan, nasıl attı onu? Bana nasıl gelmedi lan o top? Bana değmesi lazımdı o topun. Buna bak ya. Geri zekalı ya. Yemin ediyorum. Keşke partner olsam. Ve şu videoyu Supercell izlese abi. Aha at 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 at. Gönder. İnternet bir de atamıyormuşum. <laughs> Tamam güzel. Hiperim de var var ya, biz bunların içinden geçeriz. Ben direkt dalsam mı lan? Neyse çok harcamayayım. Hoppa. Hoppa. Uy, hepsini kestim lan, hadi. Koşun.
Ben daha ne yapayım? Bul at. Surge'e. Attık sanırım. Evet, harika. Sanırım Star hediyesi geldi. Hem bir tane kazanmaktan hem de Brawl Pass'ten. Hemen şöyle ilerleyelim. Ver bakalım Star hediyemiz. Oo, destansı. Ah be. 200 tane altın çıktı. Tamam. Şimdi şöyle. Yarın bu arada kesinlikle bir efsanevi bekliyorum artık. Çünkü 40 tane Star hediyesi açacağız abi. Bir tane çıksın efsanevi yani. Video kaç dakika oldu bu arada? Video. Lan video nerede yazıyor? Ha, 7 dakika. Tam güzel. Güzel bir video oldu. Moe bildiğiniz gibi yarın geliyor. Lan Moe yarın mı geliyor lan acaba? Oha lan, Moe'nin gelmesi 3 gün var daha. Brawl Pass 3 gün sonra mı geliyor? Lan çok fena fail oldum. Ben Brawl Pass'i yarın geliyor sanıyorum. Ana! Oğlum Brawl Pass pazartesi günleri gelmiyor mu lan? 3 gün sonra. Aa, Brawl Pass'ler perşembe günleri geliyordu pardon. Yok, çarşamba. Çarşamba günleri geliyordu Brawl Pass'ler ya. Veya perşembe, bilmiyorum, şimdi başlarım böyle işe. Ama çok sinirlendim lan. Ben yarın o zaman Brawl Pass Moe videosu falan yok. Yarın Mega Kumbara videosu var sadece. Okey. Tam iyi oldu abi. Mega Kumbara ile Moe çakışıyor. İki bir tane aynı video olacaktı. Var ya. Ben de Brawl Pass alınır mı videosu yaptım abi bugün. Neden? Çünkü bir gün sonra, bir gün önce çekecektim hatta, pardon. Zaten çok kişi izlememiş videoyu. Çok kişi sıkıntı etmez. Bu arada benim dediğim Jackie şeyi kostümünü göstereyim hemen. Şöyle. Abi bu değil lan. Ha, Hediye Ekspresi Jackie'ymiş abi. Kış Ekspresi sandım ben. Ama ben bu kostümü gerçekten çok seviyorum. Evet, o zaman bu video bu kadardı. Bir mallık yapmışım. Yarın sadece Mega Kumbara videosu var yani. İyi ki çakışmadı. Bir dakika, ondan önce Mega Kumbara'yı açtıktan sonra büyük ihtimalle bir tane de bir iki maçta oynarız. Evet, o zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hey, hala abone olmadın mı? Abone olmazsan Shelly evine gelir. <laughs> Şaka yapıyorum, bay bay.